Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yeni çıkan Minecraft'ın sürümü, Minecraft Pocket Edition'un yeni sürümünü tanıtacağım arkadaşlar. Ben bu oyunu Android Oyun Kulüp'ten indirdim arkadaşlar. E, bu sürüm arkadaşlar sıfır on iki nokta bir alfa bu sürüm arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir video olacak. Size cehennem yapmayı ve ne özellikler geldiğini göstereceğim arkadaşlar ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen e, açtık bir tane. Arkadaşlar burada böyle yükseliyorduk. Artık öyle olmuyor. Buralardan yükseliliyor. Buradan da alçalıyor arkadaşlar. Hemen indik yer arkadaşlar. İlk önce yeni gelen özellikleri şey yapayım arkadaşlar, size tanıtayım. Bir sürü yeni hayvan geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıyafetler, kılıçlar filan onlar geldi yine arkadaşlar. Ee, güneş geldi arkadaşlar yeni. Cehennem yaratmak için e, bloklar geldi arkadaşlar. Arkadaşlar süt geldi. Ee, başka başka arkadaşlar. Güneş geldi, balıklar ve e, yiyecekler geldi arkadaşlar. En önemli sihirli elma geldi. İksirler geldi arkadaşlar. En önemli onlar. Yüzler geldi arkadaşlar. İksirleri göstereceğim hemen size. Ee, iksirleri arıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iksirler burada. Bir sürü iksir var arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek sayamam. Çünkü çok fazla var arkadaşlar. Hemen cehennemi yapıp e, videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Hemen cehennem için gerekli bloğumuzu arıyoruz arkadaşlar. Cehennem için gerekli bloğumuz. Hemen buluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arıyorum hala. Ee, cehennem için gerekli bloğumuz bura arkadaşlar. Yana doğru beş, üste doğru da beş yapacağız arkadaşlar. beş arkadaşlar. Hemen yükseldik birazcık. bir, iki, üç, dört, dört ve beş arkadaşlar. Hemen yan tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Yanlışlıkla yükseldim. Hemen alçaldım. bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. Hemen buradan bloklarımızı çekiyoruz.
Arkadaşlar cehennem yapmak için gerekli şey de çakmak arkadaşlar. Ben çakmağı da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yere indik. Ve bu bloğa tutuyoruz ve oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi şey olacak. Bir de çiçek gibi şeyler yağacak arkadaşlar. Hemen yükseliyoruz ve giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Cehennemimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zombilerin sesleri geliyor. Mantarlar falan var arkadaşlar. Burası biraz korkutucu arkadaşlar. Çıkacak yer alıyorum. Hemen gidiyorum bu taraflara doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkılmıyor arkadaşlar cehennemden. Lavlar var bir sürü. Yapmışlar. Mantarlar var. Bu videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Beni izleyip ve beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen abone olun. Diğerki videolarımızda görüşürüz. Minecraft'ı izleyin, sevin. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.